Buraya Azrail Aleyhisselam'ın vaazını getirdim. Kısa bir hadis-i şerif. Bunu nakletmem lazım muhakkak. Herkesin aklında ibret olarak kalsın kardeşler. Cafer bin Muhammed radıyallahu anh naklediyor. Ensardan bir zat vefat etmek üzereydi. Efendimiz Aleyhisselam bu zatın yanında bulunuyor, onunla ilgileniyordu. Peygamberimiz Aleyhisselam kimi duysa böyle son nefesinde hemen yanına koşar, onunla ilgilenir. Şehadet telkin ederdi. Efendimiz Aleyhisselam ölüm meleği Azrail Aleyhisselam'ın geldiğini gördü ve aralarında geçen konuşmayı şöyle haber verdi. Şimdi biliyorsunuz meleklerin gelişi bize kapalı. Biz göremiyoruz. Ancak insan suretinde gelirse insan bunu görebilir. Hazreti Meryem'e Cebrail Aleyhisselam bir erkek suretinde geldi ve görüştü, konuştular. Farklı melekler insan suretinde insanlara gelebilir ve konuşabilirler. Ama melek suretindeyken göremiyoruz. Başka bir boyutta. Tıpkı cinleri göremediğimiz gibi. Şimdi Muhammed Aleyhisselam'a ise perde kalkmış. Asli suretinde de görebiliyor, insan suretinde de görebiliyor. Bakıyor şimdi Azrail Aleyhisselam geldi mi gelmedi mi? Geldiği anda hemen Azrail Aleyhisselam'a sorular sormaya başlıyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselam ölüm meleğine şöyle dedi. Ey ölüm meleği, bu sahabeme yumuşak davran. Şüphesiz o bir mümindir buyurdu. Sahabesini, dava arkadaşını korumaya çalışıyor. Buna yumuşak davran. Bu mümindir, şüphe yok diyor. Azrail Aleyhisselam şöyle dedi. Şimdi cümleleri çok iyi dinleyin. Azrail Aleyhisselam'ın vazifeye bakışı. Azrail Aleyhisselam'ın işinin mahiyeti. Bu kelimelerde saklı. Gönlün hoş, gözün aydın olsun ey Allah'ın Resulü. Bil ki ben her mümine yumuşak davranırım. Eğer ölüşün mümin olaraksa o sana güzel bir surette, güzel bir erkek suretinde görünecek ve yumuşak bir şekilde senin canını alacaktır. Ben her mümine yumuşak davranırım diyor. Ya Resulallah, ben bir insanın ruhunu alınca onun ailesinden birisi feryat ederse ben ruh elimde olduğu halde adamın evinin kapısında durur ve bu feryatla ne oluyor? Vallahi biz bu kimseye zulmetmedik. Ecelinin önüne geçmedik. Kendisi için takdir edilen vakitten önce de gelmedik derim. Biliyorsunuz ölüm melekleri yardımcı meleklerdir bunlar. Bütün detayları ölüm melekleri halleder. O kişinin ölüm şeklini ölüm melekleri belirler. Onu hallederler. Ruhunu tam gırtlağına kadar getirirler. Gırtlaktan çekişi kim yapar? Son hamleyi Azrail Aleyhisselam yapar. Gırtlaktan çeker ve ruh elindeyken Allah'a ulaştırır. Şimdi ben bu ruh elimdeyken bazı aile fertleri içinde bağırıp çağıranlar duyuyorum ve görüyorum.
Bunlar niye bağırıyorlar? Ben kötü bir şey yapmıyorum ki. Ben zulmetmiyorum ki. Ben bana verilmiş olan bir vazifeyi yapıyorum. Herkes öldüğü gibi, tarih boyunca milyarlarca insan öldüğü gibi, bunların ruhunu kabzadığım gibi, bunların da ruhunu kabzıyorum. Ve alıp sahibine götürüyorum. Benim işim bu. Siz niye bağırıp çağırıyorsunuz? Sanki daha önce böyle bir şey hiç olmamış gibi hareket ediyorsunuz. Sevgi gösterilerinde riyakar bir maske takıp sevgi gösterilerinde buluyor. Yani ne kadar çok bağırırsan onu o kadar çok sevdiğimi insanlara deklare etmiş olurum. O bağırmadaki mana bu. Çok çirkin bir şey. Efendimiz Aleyhisselam bunu şöyle özetliyor. Cenaze esnasında elden ve dilden gelen şeytandandır. Kalpten ve gözden gelen Allah'tandır. Allah'ın merhametidir. Yani bir cenazem var, bir yakınım vefat etti. Ellerin durmuyor. Ay, kaybettik, ay dayanamıyorum. Ellerin durmuyor ve dilin durmuyor. Bak bir şeyler söylüyorsun. Çok erken aldın onu bizden Allah'ım. Neden gittin? Ne gitmesi? Yani onun elinde mi gitmek gitmemek? Kime yapıyorsun sen bu pozları? Hatice abla. Kime şekil yapıyorsun sen? Çok erken gittin. Yani Allah yanlış bir karar verdi. Onu bizden erken aldın. Oo, Allah'a akıl veren tonla cahil Müslüman var. Elden ve dilden gelen şeytandandır buyuruyor Muhammed Aleyhisselam. Diğer kısmı ne hadisin? Gözden ve kalpten gelen Allah'tandır. O cenaze esnasında bazıları da boyunlarını büker, cenazeye bakar, kendine bakar, kendileriyle ilgilenir. Aynı konumda ben de olacağım der. Ve bu esnada ayrılmanın verdiği bir hüzünle kalpleri yanar. Gözlerinden yaşlar gelmeye başlar. Bu Allah'tandır. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Muhammed Aleyhisselam da bunu yaşamıştır. Ama o el ve dil var ya, işte o şeytandan. O şekiller, o tavırlar, o kolpaçino hareketleri şeytan. Onlara sen girmeyeceksin. Azrail Aleyhisselam bunu anlatıyor. Kendisi için takdir edilen vakitten önce de gelmedik, zulüm de etmedik diyor. Yani bir dakika bile önce gelemem. Takdir edilen vakit var. Bu feryat da ne oluyor? Onun ruhunu aldığımız için bir günaha da girmedik. Yani Azrail Aleyhisselam bir günah işledi diyebilir misin? Hayır, vazifesini yaptı. Benim için namaz kıldığım zaman nasıl günah işledim söylenemezse vazifemi yaptım ben. Azrail Aleyhisselam için de benim ruhumu aldığı zaman günah işlediği söylenemez. Çünkü Allah'ın emrini yerine getirdi. Eğer Allah Teala'nın yaptığına razı olursanız sevap alırsınız. Bu sonucu Allah belirledi. Bu ölüye sabredersen sevap alırsın. Eğer üzülür ve kızarsanız günaha girersiniz. Şekil yaparsan Allah Teala'ya, poz çizersen, maske takarsan, riya yaparsan günaha girersin. Sizin bizi ayıplayacak bir durumunuz yok. Bu bizim vazifemiz. Hem biz size daha çok geleceğiz. Oo, teyzen öldü, bitmedi. Devamı var. Daha gözünün önünde bir sürü sevdiğini alacak Allah Teala. Sana devamlı devamlı o nasihati verecek. Ölümden daha büyük nasihat yok. Devamlı o nasihati sana verecek. Nasihat şu. Sıra sana geliyor Kerem.
Annen gitti, baban gitti, babaannen gitti, en sevdiğin insanlar gitti, hocan gitti, şeyhin gitti. Sıra sana geliyor Kerem. Bu nasihati Allah sana hayatının sonuna kadar vermeye devam edecek. Bunların tamamı bir şefkat tokadıdır. Seni kaçınılmayacak sona hazırlamak için sana vurulmuş olan şefkat tokatları. Allah sana kötülük yapmıyor. Hem biz size daha çok geleceğiz. Siz kötü halden sakının, kötü ölümden sakının derim. Kötü ölümden sakının. Şehadetsiz ölümden sakının siz. Ben ona bunu söylerim. Ya Resulallah, yeryüzünde köylü, şehirli, iyi ya da kötü kim varsa ben her gün onları gözden geçiririm. Kim varsa gözden geçiriyor. Ben onların büyüğünü ve küçüğünü kendilerinden daha iyi tanırım. Vallahi ey Allah'ın peygamberi, Allah'ın izni olmadan ben bir sineğin canını dahi almaya güç yetiremem. Gücü Allah'ın iznine bağlı. O izin vermedikçe hiçbir şey yapamıyor. Bu hadisi nakleden Cafer bin Muhammed radıyallahu anh diyor ki, bana şu haber ulaştı. Azrail aleyhisselam insanları namaz vakitlerinde gözden geçirir. Ölüm anında ruhunu almak için baktığında eğer o kimse namazlarını muhafaza eden bir kimse ise melek ona yakın durur, şeytanı ondan uzaklaştırır. İstiyor musun son nefesinde melekler sana yakın dursun ve şeytanı senden uzaklaştırsın, korumalını yapsınlar? Hocam şeytan uzaklaşmasa ne olur, benim imanım var ya. Öyle değil. O bir illüzyonist. Usta bir kandırıkçı. Usta bir sahtekar. Maskesi çok kaliteli. Harika maske takıyor. Çok harika taklit yapıyor. Şeytan sana yakın durursa tıpkı az evvel verdiğim kadın ve erkek örneği gibi patlarsın. Yakın durursa seni aldatır ve bir bardak suya, düzeltiyorum, irinli suya, zehirli suya, bir bardak zehirli suya imanını verirsin. O sana yakın durduğu zaman kaybedersin. Melek ona yakın durur, şeytanı ondan uzaklaştırır. Kimde bu geçerli? Namazlarında sabit duranlar. Beş vakit namazında daim olursa Allah ona melekleri gönderiyor son nefesinde yardımcı olarak. Ayet-i kerimede ne diyor Mevla? Muhakkak ki iman edenlere Allah dünya hayatında da ahiret hayatında da sağlam bir sözde sabit tutar. İman edenleri Allah hem dünya hayatında sabit tutar ne demek? Ölürken ona şehadeti muhakkak okutturur. Muhakkak. Peygamber gelir hatırlatır, melek gelir hatırlatır, ölmüş annen gelir hatırlatır, şehit gelir hatırlatır. Allah sana o şehadeti son nefesinde söyletmek için her şeyi yapar.
Ve sana söyletir. Ruhunu imanlı olarak kabzeder. Bu dünya hayatında sağlam bir sözle sabit tutar demektir. Ama ayette diyor ki ahiret hayatında da sağlam bir sözle sabit tutar. O ne demektir? Kabirde o münkeran sana geldiğinde, inkar edilen o iki melek sana geldiğinde, tanımadığın melekler geldiğinde, sana o sualleri, kritik sualleri sorduğunda sana vereceğin cevapları hatırlatır. Orada da kilitlenip kalmazsın. Ve sağlam bir sözü onların yüzüne söylersin. Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamberim Muhammed Mustafa, övgüler ve selam üstüne olsun. Bunları çok kolay bir şekilde söylersin. Ve melekler namaz sualine de kolay cevap verdiğini görünce seni rahat bırakırlar. Artık özgürsün. Venüs'e git, Jüpiter'e git, Mersin'e değil. Mersin'e de gidebilirsin ama sen Merkür'e git. Mersin'e zaten çok gittin. Merkür'e gidersin. Kalmadı, yetmedi. Galaksileri gezersin. Çünkü ruhta sınır yoktur. Ruhta uçak bileti yoktur. Ruhta bilet bekleme sırası yoktur. 3 defa o kemerini çıkartıp yan tarafa koyma çilesi yoktur. Kemeri çıkart. Ya arkadaşım bir sistem geliştirin. Kemerleri çözsün ya. Şu kemerleri çıkartmamıza gerek kalmasın. Önümdeki arkadaşım 3 defa kemerini çıkarttı gözümün önünde. Ben tabii her tarafa eşofmanla gittiğim için eşofman ve tişörtte benim kemer derdim yok. Telefonları da artık bir yere çıkartman gerekmiyor. Tak içeriden geçiyorsun. Tamam diyorlar, geç. Ama adam kemerini gözümün önünde 3 defa çıkarttı. O şeyin altından geçti. X-ray'in altından geçti. Kemerini bir daha taktı. Şimdi ileriye gidiyoruz. İleride bir kere daha kemerini çıkartıyorlar. Çıkart kemerini diyor. Hocam diyor sen ne mübarek bir adamsın ya. Şıp diye içeriden geçiyorsun. Kimse seni durdurmuyor diyor. Kardeşim eşofmanla geziyorum ben her tarafta. Ben rahat, relax bir adamım ya. Relax adama kimse bir şey demez. Dünya hayatında da ahirette de Allah bizi sağlam bir sözle sabit kılsın kardeşler. Amin. Melek ona yakın durur, şeytanı ondan uzaklaştırır namaz kılan bir kul olursa. Bu arada melek ona La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sözlerini telkin eder. Bu gerçekten önemli ve büyük bir haldir, diyor hadisi rivayet eden Cafer bin Muhammed. Allah ondan razı olsun. İşte bu Azrail Aleyhisselam'ın bize verdiği bir vaazdır. Vazifesi konusunda bize verdiği bir deklarasyon, bir bilgidir. Allah aşkına bu bilgileri unutmayınız. Etrafınızda bir cenazeniz olduğu zaman Azrail Aleyhisselam'ı incitici, Rabbimizi incitici bir kelam söylemekten sakınınız. Allah bizleri muhafaza etsin kardeşler. Amin ya mu'in.